Beceriksiz arkadaşımız gene bir parçayı daha ziyan etti.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, burada kesim işleriyle uğraşıyoruz. Emre'nin yapamadığı işlerden birisi.
Anlıyorum.
Mec- mecburen ben üstlenmek zorunda kalıyorum.
Göster kırdığın parçayı. Kırdığın parçayı göster. Göster bak, zoom yapıyorum, bak bak bak.
Ama biz her zamanki gibi alçak gönüllü olarak elhamdülillah yapabiliriz.
Çek elini, çek elini göster. Ha bak bak, kırığı, kırığı görüyorsun bak bak.
Biz yapalım, ne yapalım. Bu gördüğünüz makine mühendislik harikası. Bir sürü düğ- düğmeler falan filan, ölçüler, gördüğünüz gibi böyle bir sürü ayrıntısı var bunun.
Makine mühendisi.
İşte anlatamam. Anlatmaya da kalksam zaten sabaha kadar bitiremem arkadaşlar. Böyle sehpası, elektrik fişi falan filan.
Geyik yapıyor, geyik geyik.
<laughs> Ondan sonra neyse, öbür odaya gidelim şimdi, göstereceğim size başka şeyler. Hadi gidelim.
Şimdi arkadaşlar bu son parçamız. Hadi bakalım koyacağız. Şurada evin haline bak, darmadağın. Burası da banyonun hali.
Emre'nin Emre'nin odası işte.
Aynen.
Come in here.
Sen kameraman, sen al şunu. Usta usta gelsin şu işi halletsin.
I'll show you. I'll show you.
Al. İşte bu da böyle işimiz. Şöyle artık gördüğünüz gibi şuraya son parçayı koyacağız Allah'ın izniyle. Ah bakalım hadi. Bakalım nasıl kesmişsin.
Bu arkadaşımız Emre. Gördüğünüz gibi.
Ne olmamış hediye.
Şimdi arkadaş son parçayı koymaya uğraşıyor burada.
Olmamış hediye.
Yalandan delik de yapacak.
Yok vallahi olmamış lan.
Yanlış mı ölçmüşsün?
Şuradan yanlış kesmişsin. <laughs>
Okey.
Şurası birazcık yamuk böyle. Öyle. Şu kırdığın yerde neyse önemli değil, artık telafi edeceğiz. Al. Al bakalım.
Okey.
Bak kardeşim buradan böyle görüyor musun? Birazcık yamuk kesmişsin.
Hı hı.
Burayı böyle biraz tıraşlıyorsun. Tamam mı?
Okey.
Al. Ver ben de evi biraz göstereyim bakalım.
Senin bir disaster evini göster bakalım hacı. Ama odana girme ha.
Şimdi arkadaşlar size şöyle ya- izah edeyim.
Eyvah eyvah.
Şimdi şunlar işte şeylerini, çerçeve kenarlarını tahtalar artık çıta mıdır ne diye bilmiyorum. Türkçesini bilmiyorum. Türkiye'de görmediğimiz için öyle bir şey. Onlar değişiyor. Ondan sonra işte bu banyo bitti aşağı yukarı. Küveti falan da yeni değiştirdik. Burası da tuvaletin olduğu yer.
Ondan sonra burası da işte boruları falan. Bu kontrol val şeysi işte kolu. Burası da üst tarafı. Ondan sonra böyle geliyorsun. Burada da lavabo var. Bu lavaboyu da değiştireceğiz. Orayı da görürsünüz inşallah. Neyse bakalım. Son parçayı da koyalım. Gel.
Falan.
Nasıl yapıştırdığımızı falan göstereceğiz inşallah. Tabi oturursa.
Ya niye sen böyle artistik yapıyorsun ya?
Ya artist adamız kardeşimiz.
Ya alamam Emre ya.
Okey. Güzel. Şurayı texture'ı birazcık scrape edeceğiz. Ondan sonra that's it. Okey. Şimdi yapıştırıcımızı sürelim. Bunların hiçbirisinin Türkçesini ben bilmiyorum. Buna ne deniyor? Buna ne deniyor?
Mala.
Bu mala değil lan. Mala düz sıva yapılana mala deniyor. Mal. Hadi bakalım son parçayı koyuyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir tık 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 yapalım üstüne. That's it. Hayırlı vatana, millete hayırlı uğurlu olsun. Şak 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 şak. Bitmiştir arkadaşlar. Tamam, güzel oldu. Şunları da hemen şöyle bak hızlı hızlı koyalım üzerine. Bak bu buraya geliyor. Heh. İyi lan, bunun yüksekliği falan da güzel oldu ha.
He.
Çık çık çık.
Bana kalmasa yoksa e, direkt telefonla konuşur gibi yapacaktım onu.
Şey nerede? Kapağı? Onun kapağı nerede?
Ne kapağı lan?
O krom gümüş kapak. Heh, tamam bu. Şimdi arkadaşlar, bu da bunun kapağı. Bunu getiriyoruz. Bunu da böyle. Bunu da böyle.
Güzel oldu, güzel. Ondan sonra bunu böyle. Orada alyanı var. Ondan sonra bu da son parça ama bu boruyu kesmemiz lazım. Çünkü çok uzun. Yani bunu da işte böyle dipte düşünün. Banyo tamam. Bitmiştir.
Okay.
Güzel oldu lan harbiden. Haydi.